Beyler selamünaleyküm. Bayağıdır video çekmiyoruz, buralarda değiliz. Oyunu da bıraktık zaten ekip olarak. Baki'dir, Berat'tır. Ekibimle bıraktık amına koyayım. Batın falan oynamıyoruz yani. Oynamadığımız halde bu orospu çocukları gün geçmiyor ki hileyi bırakamıyor moruk. Yani adamların klanından herkesi ifşaladım. Adamlar hala akıllanmadan hile kullanıyor. Beyler sizin düşüncelerinizi alalım. Bakicim.
Kanka şimdi ben şöyle başlayayım. Öncelikle selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi zaten bu çocuğun hilesizken vuramadığını, hilesizken çok kötü oynadığını tüm Zula Bıçak alemi biliyordur. KS'lerde olsun, serilerde olsun. Hani KS'ye girmek istiyor. Hakan'a yazıyor, tamam mı? KS çekmeli diye. Hakan çekmiyormuş bunu. Vuramıyor diye sesle sürekli azarlıyormuş. Ben bunun haberlerini aldım birkaç kişiden.
Evet.
Hani hilesizken böyle dışlanan bir çocuk, böyle kötü oynayan bir çocuk neden hile almasın?
Yani evet doğru. Bu arkadaş yakın tarihte biz zaten bayağıdır kase atmıyoruz da öylesine girelim dedik. Bir iki gün falan böyle full 5'e 20 falan gitti böyle bayağı kötüydü. Sonra bir baktık kili bir anda 21'e 25'e bazen maç taşımaya kadar çıktı. Hatta şurada nickini göstereyim size ben. CaraMia ünlem. Zaten buradan az çok anlarsınız, bu çarı KBG görenler de vardır. Bu çarını biz tüm KBT çarlardan reportladık. Bu orospu evladını, iliksiz orospu çocuğunu. Bu orospu çocuğu zaten şöyle bir bildirim bize bugün geldi. Şikayet ettiğiniz CaraMia ünlem. Nick'e dikkat edin, az önceki nick'le aynı. Klan VS'ye girdiği çar bu arada. CaraMia ünlem adlı kullanıcı hile şüphesi sebebiyle cezalandırılmıştır. Bu destek direkt bize oyundan geldi. Hatta ban yemeden önce bir de konuşma geçmiş aralarında KS öncesi. Baki kardeşimler KS atmış. Siz anlat istiyorsan kanki sen KS'yi.
Şimdi şöyle oldu. Biz KS girdik, tamam mı bunlarla?
Evet.
Hani KS MS de sikimde değil. Ben çocuklarla girdim zaten. Neyse oynuyoruz. Başladık KS'ye. Bu yine ıskasız vuruşlar falan yapmaya başladı. Attığını vuruyor böyle. Hem mesafe atıyor. Hem böyle karşımızdan kitleyerek geliyor. Speed basıyor. Neyse zaten ben bunun hile olduğundan şüpheleniyordum. Serilerde olsun, KS'lerde olsun falan. Çünkü bu çocuğun böyle vuramayacağını ben biliyordum.
Yani.
Neyse işte ondan sonra dedim ki ben Willis Berat kardeşime, Berat dedim şu orospunun evladıyla konuş. Sana sıfırdan ekran atsın, sıfırdan oyuna girsin dedim. Ondan sonra KS'mize devam edelim dedim. Neyse işte Willis açtırmış sıfırdan ekranı falan. Bu oyuna girmiş, tekrardan KS başladık ikinci KS'ye. Yani çocuk öyle kötü ki, öyle kötü ki. Yani sonunda 1v1 kalıyorum mesela. Bıçak sallayamıyor. Hamle atamıyor. Hamle atamadığı halde mesafe atıyorum, ölüyor. Yani hilesizken bu kadar kötü bir çocuğun hile alması bence mantıklı.
Yani evet. İşte Yani ben zaten bayağıdır oynamıyorum. Yine kase atıyormuş bizim arkadaşlar Baki, Berat falan filan. Amına koyayım mesela biz zaten tek rakipleri NosTarJi Avengers arasında dönüyordu. Hadi o dönem hile aldıklarına tamam da hadi yine eşitleniyorduk, onlar hile biz hile eşitleniyorduk da. Dayı oyunu bıraktık. Amına koyayım ekip halinde ara ara bizimkiler bazen girip kase atıyor. Adam yine hile almış. Buyur amına koyayım. Burada da
Ya bir de hani normal bir çarda aç bari. Geri zekalı orospu evladı. Gitmişsin KBG hesabında açmışsın hileyi. Geri zekalı orospu çocuğu.
doğru doğru. Bu çar KBG değil mi bir de? Aynen.
Aynen aynen, bir de KBG çarda açıyor. Yürek yemiş galiba orospunun evladı.
Aynen. İşte zaten bu SS'de de CaraMia ünlem işte bu KBG çarı. Burada da demiş işte yazıda yok hile değilim. Bir saat sonra da ban yemiş bu arada bu mesajdan sonra. Yok ban değilim.
Bunları yazdıktan bir saat sonra ban yemesi de hani ultra komik.
Yani eleman kendiyle taşak geçilmeye bayılıyor amına koyayım ya. Hatta bunlarla klan vs atarken bir tane kesit göstereceğim. Burada da bu arada bu videoda da hile kullanıyor. Çünkü ban yemeden önce demek ki kullanıyor. Yeni ban yediğine göre kullanıyordu bu kasede. İzleyelim. Burada Batın da 1v1 atıyor. Bak yani hileyle bile bu kadar kötü bu çocuk ya. Attığı şeye bak bak. Hamleye bak. Dayı bu böyle bir salak ya işte. Al. Gördüğünüz gibi.
Tam komedi orospunun evladı, tam komedi.
Yani beyinsiz bir çocuk. Hatta burada da ben az önce yazdım ona. Bugün yazdım. Saat 9 gibi falan. Saat zaten daha 11. 2 saat önce falan yazdım. Hile kullanan ezik yazdım buna. Bu da demiş ki ne yazmış? Hile hesabınız bilmem ne tarihine kadar uzaklaştırma almıştır. Hesabın bir levele düşecek. XP, ZP her şeyini alacak. Çünkü niye? Hile kullanıyor. Ban yemiş. Ben de dedim ki ulan SS niye atıyorsun? Amın oğlu ban yemişsin işte yani. Neyin SS'ini atıyorsun bana sen? Neyi kanıtlamaya çalışıyorsun? Zaten ban yemişsin. Ban yediğini bize tescilliyor mu? Ne yapıyorsun amına koyayım sen?
Kanka bir çocukta beyin olmazsa böyle olur işte. Beyin yerine çekirdek falan var herhalde bunda.
He, SS atıyor. He, hesabınız uzaklaştırıldı. Ah, kendi SS'ini atıyor eleman. Bu da güzel. Neyse bu eleman hile kullandığı halde bizim Berat'ı yenemedi. Ha bak burada maça girmişler. Üstüne bir de fark yedi. Bak 42'ye 24 tam anlamıyla fark yedi yani. Hileyle bile kötüye. Yani bizim bu arada Berat dediğim Willis. Bu Rusya'nın iki Willis. Yani 1v1'de de yenildi. Eleman hileyle de maç kaybediyor. Ha, bu SS'de de zaten şikayet ettiğiniz CaraMia hileden ban yemiştir diye bir mesaj aldık zaten. Ban yediğine dair kanıtlar da burada. Orijinal çarı da buradan belli zaten. CaraMia ünlem.
İşte böyle beyler yani bunlara itaat etmeyin amına koyayım. Bunlarla arkadaşlık kurmayın ya da siklemeyin. Adamın tüm klanı hile kullanıyor. Hatta Aimwalk'a bunların klan başkanlarına deyin ki ya kral deyin. Şu başkan hesabına gir de. Başkan hesabından bir oynasana ya. Senin bir KBT vardı bir dönem. Ne oldu o KBT deyin ya ona. Bir girsin bakalım o KBT'ye. Şu an Avengers klan başkanında Aimwalk ünlem. O klan başkanının çarına girsin. Oynasın bakalım oynayabiliyor mu? O çar da sınırsız ban yedi.
Ya gençler, bunlarla hani KS falan atmayın demeyeceğim yani. Zaten atmayın da. Ya hani bunlar bir de sadece bu çarları da yok bunların. Bin bir türlü hesap kullanıyoruz bunun evlatları. Bu CaraMia mesela Dursun Salah'ın 20 tane hesabı vardır.
Oyundan da çıkmıyor.
Mesela Pıttık Boğan, mesela Pıttık Boğan diye bir hesabı var. Oradan da kitliyor.
İşte
Hani hep başka çarlardan giriyor kitlemeye, anladınız mı?
bağımlı, bir de bağımlı. Bırakamıyor. Ama şimdi adam da haklı birader. Yetenek yoksa, başka oyuna yeteneğin yoksa, gerçi bu oyunda da yeteneği yok da hile kullanıyor. Eleman beyinsiz yani hani burada gördüğünüz gibi zaten kanıtlarıyla gösterdik. Yine hileden ban yedi amına koyayım. Bak bu yakın tarih KS'si yani. Hani eski bir SS de değil. Ya bu SS de ben isteyene atarım amına koyayım al. Yani daha bugün bu tarihte az önce konuşuldu bu muhabbet. SS attı bana. Öyle yani beyler. Beyler sizin başka demek istediğiniz bir şey var mı? Burada videoyu yavaştan bitirelim.
Yok kanka, zaten herkes her şeyin farkında. SS'i de zaten ben gerekli kişilere attım. Onlar da yayacak SS'i.
Aynen.
Yani bu eşeği KS çekmiyorlardı yani hilesizken çok kötü diye. Hala da kötü de hilesizken hani herkes dışlıyordu. KS almıyordu. Eleman hile aldı. Hileyle vurmaya çalışıyor işte.
Yani başka diyecek bir söz yok. Her şey ortada. Kanıtlı bir şekilde biz ban yediğini sunmuşuz birader.
Aynen öyle.
Videomuzu da çekmişiz. Ah bak bu arada Berat kardeşim sağ olsun hemen SS attı. Bak bu çara girip oyunda bu çarla oynasın lütfen ya. Siz madem Avengers'ın gerçekten iyi bir bıçak klanı olduğunu düşünüyorsunuz ya. Hani gerçekten Aimwalk 10 numara bıçakçı ya, böyle en iyi Goat seviyesinde oynuyor diyorsunuz ya. Aimwalk ünlem. Bakın bu nick'e dikkatle dikkatle bakın. Bak bu çara girip oynasın zaten bir seviye. 2014 orijinal çar zaten. Bu çara girip oynasın. Bu videonun altına da kardeşim girdi yazın. Tamam mı? Girdi benim gözümün önünde oynadı yazın. Ben hiçbir şey demiyorum kardeşim. Baba Allah'a emanetsiniz. Esenlikler. Sizin de diyeceğiniz bir şey yok herhalde beyler. Kapatıyorum yavaştan.
Yok kanka, diyeceklerim bu kadardı benim.
Kanka Allah'a emanetsiniz. Beyler dikkatli olun, kendinize dikkat edin. Bu orospu çocuklarına da itaat etmeyin. Hile kullananların hepsinin anasını götünden sikim. Esenlikler beyler.